Bu akşam için. Buca için, sizler için bir alkış daha. Harikasınız. İyi ki varsınız. İyi ki var Buca. Çok teşekkür ediyoruz.
Buca ve Bucalılar yine mükemmel, yine muhteşem. Hepinizin ayağına, yüreğine sağlık. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam burada sadece bir tiyatro oyunu izlemeyeceğiz. Aslında hep birlikte çok daha fazlasına tanıklık edeceğiz. Yıllar boyunca sessizliğe bürünen Zeki Metin Amfiteyatromuzun bu gece yeniden perde diyecek. Sahnemizi Türk tiyatromuzun çınarı Nejat Uygur'un izinden giden kıymetli evlatları Süheyl ve Behzat Uygur'la performanslarıyla açıyoruz. Ne anlamlıdır ki bu özel gecede Nejat Uygur'un doğum gününe denk geliyor. Ruhu şad olsun. Kahkahaları insan sevgisiyle yoğrulmuş, sanatı ve yüreği hep bizimle olacak. Bu sahnede en son tam 11 yıl önce Süheyl ve Behzat Uygur kardeşleri izledik.
Ardından bu alan uzun süre sessizliğe büründü. Bugün ise o sessizliği yeniden alkışlarla, kahkahalarla ve umutla bozacağız. Bu gece hem geçmişin izlerini yaşayacak hem de geleceğe bugün buradan yeni hatıralar, yeni anılar hep birlikte biriktirmiş olacağız. Çünkü bu sahnede izleyeceğimiz sadece bir oyun değil, bir hafızanın, bir kültürün, bir kentin ruhunun yeniden can bulmuş hali olacak. Zeki Metin Amfiteyatromuzu baştan sona yeniledik ve Buca'mıza kazandırdık. Çünkü bizler biliyoruz ki sanat bir kentin nefesidir, yaşamın ta kendisidir. Burası artık bir sadece yapı değil, gençlerin, çocukların, sanatçının ve seyircinin buluştuğu büyük bir yaşam alanı olacak. Buca'nın kültürel belleğini güçlendirecek. Tiyatrolara, konserlere, festivallere ve nice sanatsal buluşmalara ev sahipliği yapacak. Zeki Metin Amfiteyatro'da bu gece perde tekrardan açılıyor. Ve inanın bu perde hiçbir zaman kapanmayacak. İyi seyirler diliyorum.
Bir kere daha lütfen.
Son defa bütün dünya buna inansa, bir inansa. Yıldız Han'a benziyor. Ama öyle garip bir tipi var ki saçları beyaza bıraktı, bu sefer Ahmet Davutoğlu'na benzedi. Hayır, onu alkışlamıyorlar oğlum.
Pardon, ben yanlış anladım.
Olur mu öyle şey? Şeyi alkışlıyorlar.
Tabii.
Olur mu Süheyl? Sen bir boka benziyorsun anlamında.
Şaka şaka gülüm.
Babamın yanına koştum. Bir baktım Süheyl hala arabada.
Ben o sırada takside paranın üstü.
Bak bitmedi. Polis geldi böyle yaptı. Başkomiserim dedi. Ne var lan dedi. O Münir Özkul değil. Kim deyince Müjdat Gezen.
Harika. Sen de bana tak.
Harika.
Ne doğdu güneş gibi.
Doğ benim
Ömrüme doğdu güneş gibi. Aşkımı tazele gel, aşkımı tazele gel, ruhumu tazele gel. Sürekli konuşuyor, hiç susmuyor. O sustuğu zaman biz role devam ediyoruz. O derece.
Yani bildiğin Kızılcık Şerbeti'ni seyreder gibi seyrediyoruz. Yani oradan şöyle geldi, şöyle bir yere oturdu. Her şey çok güzel. Konuşmaya başladı. Oradan arı kovanı gibi sesler geliyor. Yelpaze de var. Şimdi ayıp olmasın diye bir şey de diyemiyoruz. Oyunda da bir sahne var. Gökçe Bahadır'la ben oradan bir ses geldi.
Bak o R'ler bitmiyor, havada uçuşuyor.
Yer alır gider, aşkın kanunu yazsam yeniden, kimi ümitleri yer alır gider. Yok abi, teyzenin memeye basıyorum ben orada. Sırt üstü teyze çekti memeyi böyle. Terbiyesizlik. Aysel beni kızlar kategorisinde soktu.
Bir güzel çocukmuşsun, bir güzel çocukmuşsun. Biz nasıl zombi olacağız?
Evet. Şimdi İstanbul Nişantaşı bilirsiniz. Alışverişin göbeğidir. Markalar oradadır. Biz oraya alışverişe gideriz. Abi böyle dua eder gibi değil canım böyle. Biraz daha uzak.
Yeşil şamında dağları dolaşalım. Alışalım yeşil şamında dağları dolaşalım.
Şimdi ateş böcekleri.
Tabii ki Karadeniz'de de başımıza çok komik şeyler geldi.
Sağ olun. Sağ olun. Büyük Atatürk'te alkışlandıktan sonra
Dolaşacaksınız. Hem de karış karış dolaşacaksınız. Sizler de bizleri yalnız bırakmadığınız sürece tiyatro yapmaya devam edeceğiz.
senin gibi görmedim. Sağdan soldan Bu akşam çok anlamlı bir gece. Çünkü Zeki Metin Amfitiyatrosu açılıyor. İki ustanın adına veriliyor bu tiyatro. Ve bugün 9 Ağustos Nejat Uygur'un da doğum günü.
Ne güzel oldu.
Buradan hep birlikte iyi ki doğdun Nejat Usta.
Doldurduk valla. Var olun. Mükemmeldi. Mükemmeldi.
Müziği kapatalım.
11 yıl sonra yine perdesini açan Buca'daki Zeki Metin Amfiteyatromuzun açılışında en son perdeyi Süheyl Behzat Uygur abilerim kapatmıştı. Yine bugün burada onlarla birlikte açmanın mutluluğunu ve onurunu hep birlikte yaşadık. Bugün usta tiyatrocu, ülkemizin en önemli tiyatrocularından Nejat Uygur'un da doğum günü olması bizler için ayrı bir onur ve gurur verdi. Kendisine ruhu şad olsun, gönüllerimizde yaşadığını burada bir kere daha ifade etmek istiyorum. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün imzasının yıllar içerisinde kronolojik olarak gelişimini gösteren bir tablo. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk bu ülkeyi bizlere armağan etti. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın Cumhuriyetçi insanlar.
Harika, harika. Çok teşekkür ederim.